Aleyküm. Değerli, kıymetli, gönlü güzel dostlar. Hoş geldiniz efendim gurbetçi ailenin evine. Nasılsınız diyeceğim. İnşallah iyisinizdir. Artık nasılsınız deyince bizim bu kelime ne olmuş lügatımızda değil mi dostlar? Birbirimize hatır sorduğumuzda diyoruz kız alışkanlık. Tabii ki biliyorum herkesin kalbini, yüreğini, gönlünü, içindeki acısını, aklının kalbinin nereye attığını. Ben kendimde nasılsam sizler de öyle olduğunuzu o kadar iyi tahmin ediyorum ki o güzel yüreğinizden öpüyorum. O kadar güzel bir milletiz ki doğumuzdan batımıza her nerede neysek gurbette de aynı öyle kenetlendik, birbirimize sırt verdik. Vatanımız için elimizden geleni yapıyoruz. Hem madden hem maneven değil mi gönül dostları? Elinden gelen gurbetçilerimiz hem dualarıyla hem yardımlarıyla ellerinden gelenin fazlasını yapıyorlar. O kadar koşturuyorlar ki böyle Instagram'da falan görüyorum. O kadar duygulanıyorum ki Allah'ım diyorum. İyi ki elhamdülillah diyorum. Bu milletin bir parçasıyım diyorum. Ne mutlu bana diyorum. Çok şükür elhamdülillah diyorum dostlar. O kadar gurur duyuyorum ki hani böyle gösteriyorlar. Gurbetçiler Avrupa'da tır bırakmadılar. Öyle bir onunla gurur duyuyorum. Yüzümde bir tebessüm. Öbür taraftan başka sayfaya bakıyorum. Orada depremzedelerin hayatından anlattıkları, o enkaz altında yaşadıkları acıları, o zor geçen saatleri anlatıyorlar. Ondan sonra gözümüzden pıtır pıtır yaşlar dökülüyor. Şuran kız şuran. Bir sızlıyor, bir sızlıyor. Yanakların sızlıyor. Allah'ım diyorum, kendimizi düşünüyoruz. Diyorum ki ne yapabilirdik? Bilmiyorsunuz ki Allah kimseye yaşatmasın. Kurban olduğum Allah hiçbir anneye babaya evlat acısı, kardeş acısı, ana baba acısı yaşatmasın. O kadar zor ki. Ha Selma nereden biliyorsun yaşadın mı? Yaşamana gerek yok. Eğer yüreğin kalbin merhamet varsa, yüreğinde sevgi varsa zaten karşındakinin acısını yaşayabiliyorsun. Bu da insan olmak demek. İnsansan yaşıyorsun. Değerli dostlar, biz de işte onu kanıtladık milletçe. Allah hepinizden razı olsun. Gördükçe o yardımları gurur duyuyorum. Helal olsun diyorum. Irkımızla ne mutlu, ne kadar övünsek az diyorum. Biz zor günde kenetlenen bir milletiz değil mi dostlar? İşte şucusun, bucusun, ağacısın, beycisin diyenler olmamış olsa biz her zaman böyleyiz aslında da. İşte bazen oradan buradan vuranlar, yüreğini kıranlar, moralini bozanlar oluyor. Onlara inat durmak yok, yola devam. Unutmayın. Yapılan yardımlar bugün yarın ben yaptım hadi. Tamam demek de olmayacak. Devam edeceğiz. Yaralar sarılana kadar. Azımızla çoğumuzla. Öyle değil mi? Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum. Biliyorum bana da kızanlar oluyor.
Benim çenemi de dinlemek istemeyenler oluyordur tahmin ediyorum da. Vallahi kalbimden geçti. Böyle konuşmak istedim. Sizlerle dertleşmek istedim. Elimizden ne geliyorsa azıyla çoğuyla. Ben karar aldım dedim bundan sonra dedim. Hani biliyorsunuz ben çok markete alışverişlerine gidiyorum. <laughs> Gel hayatım. Market alışverişlerine gidiyorum. Oralarda hani Ercan hep kızar. Gereksiz şeyler alıp dolduruyorsun evime falan diyor. Biliyor musunuz? Aslında onlar da gereksiz değil biliyor musunuz? Şimdi ben indirimlerde falan bir şeyler görüyorum dostlar. Ayakkabı olsun, çocuk kıyafeti olsun, büyük kıyafetler olsun. Alıyorum. Almıyor değilim. Çoğunu size göstermiyorum. Birçoğunu böyle geri planda tutuyorum. Onları alıp ne yapıyorum biliyor musunuz? Türkiye'de izine falan gittiğim zaman, ben gidemediğim zaman giden arkadaşlarımla böyle ihtiyaç sahibi olan insanlara gönderiyorum. İnanın bakın hiç tanımadığım insanlara veriliyor. Bilmiyorum bile kimlere gidiyor. Ama diyorum ya ucuz diyorum, ne olacak ki diyorum. Al koy Selma diyorum kenara diyorum. Hani ihtiyacı olan biri gibi bir çocuk sevindirirsin, bir yaşlı neneyi sevindirirsin, bir amcayı sevindirirsin, bir gömlek ne olacak diyor. İnanın aldığım zaman, ama şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? O şeyi şimdilik bir köşeye bırakacağım. O paraları her gün diyeceğim ki Selma şu kadar, sen şimdi bir şey gördün şu kadar atıyorum. 5 euro mu harcadım bir günde? 5 euroyu bir kenara atacağım. 2 euro mu harcadım? 2 euroyu o kumbaranın içine atacağım. Yani o ay veyahut da o hafta iyi bir para biriktirdiysem hemen o parayı alacağım. 50 lira 60 euro demeyeceğim. O kumbarayı içindeki parayı alacağım. Sudenaz'a diyeceğim. Sudenaz'ı AFAD'a kaydettirdik kızlar. Hani o ben pek anlamam böyle şey hesaptan kitaptan, hani nereye yatıracağım, nerede numarası var, ben bilmem o işleri. Allah razı olsun benim çocuklar biliyor. Sude'de şimdi gönderdiğimiz yardımlar hep AFAD'dan gidiyor. Ya AFAD ya Kızılay. Ondan sonra onun için dedim Sude'ye de vereceğim. Al kızım götür hemencecik bunu yatır. 50 lira 60 lira belki 30 euro biriktireceğim. O an ne biriktirdiysem belki 100 euro biriktireceğim. Azıcık da olsa damlaya damlaya göl olur misali. Ben kendi evimde bunu yapacağım. Bilmiyorum. Bu da belki benim böyle biraz içimi ferahlatacak. Ya bilmiyorum, o kadar karmaşık duygularım var ki sizlerle paylaşmak istedim. Belki sizlerin de hoşuna gider. Sizler de böyle bir fikir edinirsiniz. Ne bileyim belki hani çoluk çocuk bir şey alacağı zaman biraz daha ucuzunu alır. Atıyorum 100 euroya ayakkabı mı alıyor? Onu bir 70 euroluğunu alır. 30 euro at kenara. Ne değil mi Ercan? Biz öyle evde konuştuk. Hani at kenara, at kenara, attı mıydın? O 50 lira mı birikti? Gönder kız, ne olacak? Ben çocuklara da dedim harcamayın dedim. 14 Şubat'ta sevgililer günüydü değil mi? Valla ben normalde biliyorsunuz Şubat sevgilisiydi, ne bileyim <laughs> anne günüydü, öyle şeyleri, doğum günü. Biliyorsunuz ben öyle videolarını da çekmem. Fazla da onlara şey yapmam. Onlara verilecek parayı böyle önceden de öyleydik arkadaşlar. İhtiyaç sahibi olan insanlara hani yardım ederdik, gönderirdik tanıdıklara.
Valla çocuklar bana dedi ki anne çiçek alayım mı? Sakın dedim. Sakın aman ha. Ne yapacağım? Evin içi çiçek dolu kız. Normalde de Sudenaz iş yerinden getiriyor bana çiçek. Bundan önce de deprem olmadan bir gün önce de Talha markete gitmişti. Markette de bizim böyle oluyor. Bazen çiçekler falan kaldığı zaman market kenara bırakıyor. Bedava veriyorlar. O gün Talha 4-5 tane çiçek toplamış gelmiş bana. Getirdi. Oğlum bunu ne yaptın? Anne dedi orada duruyordu, ben de sana getirdim. Yani benim öyle çiçekle istemem dedim. O parayı bile tuttuk. İyi gereken yerlere gönderdik. Yani ne gerek? Oraya vereceğimi böyle yapalım. Allah nasip ederse daha çok sevgililer günü de kutlanır. Hani öyle anneler günü de. Önemli olan önce şu an vatanımızın bir nebze de olsa oradaki bir yüzü gülümsetmek, orada üşüyen birine bir sıcaklık verebilmek. Öyle değil mi dostlar? Gidenlerimiz gitti. Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Ne kadar ağlasak da kafamızı gözümüzü de vursak geri getiremeyiz ki. Ama onlardan geriye kalan emanetlere sahip çıkarak, onlardan kalan emanetlere elimiz geldikçe uzanabilirsek, onların yüreğine dokunabilirsek oradakiler daha rahat eder, biliyor musunuz? Rabbim gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Yaralı kardeşlerime Rabbim şifalar nasip etsin. İşte bunlar, bundan sonrası bunları yapacağız. Hem duamızda hem de elimizden gelen yardımlarla. Başka yapabileceğimiz bizim hiçbir şey yok. Gurbetçilerimizin o kadar canları yandı, o kadar. Çünkü her gurbetçinin orada bir canı vardı efendim. Belki iki, belki üç de ben laf olsun diyorum. Hani tahminen diyorum. O kadar yandı ki. Çünkü gurbetçiler vatan denince gurbette olanlar daha bir farklı oluyor. Gerçekten bakın Allah'ım diyorsunuz ya. Gözünüz, kulağınız, beyniniz orada oluyor. İnan Ercan o kadar çok etkilendi ki kızlar, ben diyorum ya ben çok duygusal bir insan değilim. Ben içimde yaşarım duygularımı. Ercan mahvoldu. Bak benim yakınlarım depremzede, deprem altında kaldılar, enkazlar altında kaldılar. Ona rağmen ben gene güçlü durdum. Ama Ercan benden daha kötü oldu. Adam o kadar, hani Sundayım da Gülendam da biliyorlar. Yani özelden konuştuklarım da biliyor. Adam o kadar morali bozuk ki. Ama yapacağımız bir şey yok. İşte yapacağımız şey hayırla yarışmak. Bir şeyler yapabilmek. Ya bir şeyler ne yapabilirim? Bunları yapacağız arkadaşlar.
Var. Vallahi gönül dostları, ben her zaman bunu söylerim. Gün bugün.
Birlik beraberlik günü.
Birlik, beraberlik, kardeşlik günü. Gerçek söylüyorum gönül dostları.
Çok şükür elhamdülillah. Doğumuzdan batımıza. Rabbim var ya hepinizden razı olsun.
Aynen öyle.
Kurban olurum ya.
Yani ben bunu her zaman söylerim. Gerçekten bir vatanımız var.
Edirne'den Kars'a canımız feda.
Başka yok. Vatandan başka bir şeyimiz yok.
Evet.
Ölümümüzde, dirimizde vatanımıza gitmiyor mu? Oraya gidiyor.
Yani bu çoğu gönül dostlarımız olsun, çoğu vatandaşımız olsun çok yardımlarda bulundular.
Allah razı olsun.
Allah gerçekten çok çok razı olsun.
Sınırsızca razı olsun.
Ne derim ben her zaman? Ne verirsin onu götürürsün. Bu dünyada ne verirsen onu götürürsün.
Evet.
Yani benim demek istediğim, yani kelimeleri bulamıyorum. Ben mahvoldum. Ben şu 10 gündür gerçekten ne uyku ne denek. Ben yani çıldırıyorum hani. Sanki ben yaşadım. Ama ben de yaşadım. Yaşamadı değilim. Gerçek söylüyorum. Keşke diyorum yurt dışında değil de vatanımda olsam da orada bir enkaz kaldırabilsem. İnanır mısınız geceleri rüyalarıma giriyor. Yani öyle bir yani kötü olmuşsun ki o bir taşı oradan kaldırıp da şu tarafa koyamadığım var ya. Yani paranın, pulun hiçbir şey önemi yok. Yemin ediyorum.
Zaten bu deprem onu göstermedi mi? Bakın ibret alacağız. Her bir yaşanan olayda ibret alacağız. Bundan sonra ne yapacaklar? Yukarıda yani nasıl derler? Bu tip şeylere önlemini alacaklar. Deprem mi evleri kontrol edecekler. Efendim hani müteahhitlere mi inşaatçılara mı bir ev yaptırıyorsanız o evin başında sürekli denetim olacak. O eve girmeden önce bilir kişiler tarafından çok iyi şekilde böyle tek tek incelenecek. Ne bileyim depreme dayanıklı olup olmadığı ölçülecek. Gerekiyorsa binayı sallasınlar. İnsanlar oturmadan önce sallasınlar. Ya onlar daha iyi bilir. Biz cahil aklımızda diyoruz. Hani bundan sonrakini, bundan sonraki yapılanlarda, bundan sonra giden canlarımızı düşünerek efendim bence yukarıdaki büyüklerimiz bunlarla ilgilensinler. Ne bileyim birine inşaat vereyim, ha bu benim adamım, 3 kuruş da atarım cebime demeyin. Bakın o kadar canlar gitti, geri gelmeyecek. Anneler, yavrular, yetimler, bunları düşünün. Babalar, bakın ben o kadar ağladım ki. Kadın diyor ki çocuklarınızı diyor öpün öpün diyor, çok öpün diyor. O kadar öpün ki diyor çocuklarınızı diyor. Ben diyor çocuğum diyor beni diyor siper olmuş haberim yok diyor. Ev yıkılıyor, evin altında kalıyorlar. Kadın diyor ki kafasında yumuşak bir şey değiyor. Meğerse evladı orada kalmış, vefat etmiş, annesine siper olmuş, annesini yani yaşatmış. Annesinin üzerine düşmeden annesini korumuş. Düşünebiliyor musunuz? Ve bu anne bu acıyla yaşayacak. Ölene kadar o anne, Allah ömür versin, o acı hep şurasında kalacak. Kadın ağlıyor. Koklayın çocuklarınızı diyor. Evim kirlenecek diye şey yapmayın diyor. Engellemeyin diyor. Çok yedin zayıfla, şunu yapma bunu yapma diye diyor. Çocuklarınıza baskı yapmayın. Her anınızı dolu dolu yaşayın diyor. Düşünebiliyor musunuz mu canlar? Bunları yapın ya. Bırakın kırsınlar. Ben hep derim. Bir daha o günler geri gelmeyecek. Bakın akşam yattı, sabah kalkılmadı.
Bunun için evlatlarınızı her, her gece o yatağa yatırırken sanki göremeyecekmişin gibi bir daha sar sarmalı ona güvenini göster, yaşat. Bir de canlar çocuklarımıza depremi de öğretelim. Ben duyuyorum işte arkadaşlık, ay benim çocuğum etkileniyor. İzlettirmiyorum, anlatmıyorum. Hayır dedim, anlatacaksın. Çocuklarımıza iyi anlatıyorsak başına gelecek olabilir ya, bu benim de başıma gelebilir. O geleceği de öğreteceğiz. Depremin ne olduğunu da öğreteceğiz. Ve evin Türkiye'miz şu an deprem bölgesi olarak geçmiyor mu? Hani diyorlar ya İstanbul'a falan gelecek. Değerli dostlar, ne yapacaksınız? Çocuklarınızla evinizde onun şeylerini yapacaksınız. İşte deprem, ev sallandığında yukarı katlarda oturup dışarıya çıkamıyorsanız diyorlar ki
Tatbikatını yapacağız.
refleks göstermeyin, ani hareketler yapmayın, sabit bir yerlerde kalın. En azından kapı aralıklarında, orada burada eğer koşarsanız böyle bir kenarlarda falan onlar daha tehlikeliymiş. Bir de her zaman yanlarınızda bir çantanız olsun. Bol bol evinize bu hani öttürülen düdükler var ya, o düdüklerden koyun. Bakın bundan önceki depremlerde hep denilirdi. Bol bol evlerinizde düdük olsun. Çocuklarınızın yanlarında hep bu düdükler bulunsun. Sizlerin yanlarında bulunsun. Madem diyorlar çünkü İstanbul'a da gelecek, Allah esirgesin, Allah korusun. İnsanlar psikolojik olarak çökmüşler efendim. O bu gelecek evlerinizde hani içecek su, böyle şişe suyunuz, hep birkaç tane çantanız olsun. Biri salonda dursun, biri yatak odasında dursun, biri kapı aralığında dursun. Bir yerlerinizde hep bir şeyleriniz olsun. Vallahi ne olur ne olmaz, bu bizim için de geçerli. Ben Avrupa'da yaşıyorum diye burada bir başıma bir şey gelecek değil.
İki her şey olabilir.
İnanın ben Türkiye'de etkilenmişim. Ben bile öyle şeyler saklar koyarım kenara. Ne olur ne olmaz diye. Biz hani tedbirimizi alalım, takdiri yüce Allah'a bırakalım. Siz de öyle yapın. Haddime değil size akıl fikir vermek. Ben kimim ki akıl fikir vereyim değerli dostlar. Ama böyle acılar yaşanmasın diye. Öyle değil mi? Bakın bir beyefendi ne dedi? Dün izledim onu. Hatta topluluğumda o kanalın videosunu paylaşacaktım. Çok duygulandım. Eşlerin eşi evinde eşiyle oturuyormuş. Ben onu izledim kızlar. Diyor ki eşimle normal oturuyorduk. Mutlu güzel bir günümüz geçmişti. Oturduk, eşim böyle dedi. Bir kahve içer miyiz? Ben de olur dedim. O eşimin son sesini duyuşum diyor beyefendi. Ondan sonra bir daha duymadım. Sadece bir son çığlığını duydum diyor. O anda depremde ev şeyin altında kalmışız diyor. Kendime geldiğim zaman diyor bir kere diyor kardeşimin sesini duydum. Kardeşim de bizimle aynı apartmanda oturuyordu diyor. Bir kardeşimin sesini duydum, sonra onun da sesini duymadım diyor. Ve orada öyle kımıldadım kaldım ve ölmeyi bekledim diyor. Hep ölmek istedim diyor. Yaşamayayım öleyim dedim diyor. Sonra kurtulmuş bu beyefendi ve diyor ki eşime diyor o kadar canım yanıyor ki eşime son vedamı yapamadım diyor. Ona diyor son bir kez daha yanında olamadım diyor. O kadar zoruma gidiyor ki diyor.
Yani hastanede yattığı için çok kırıkları varmış. Allah'ım Şafi ismiyle şifalar versin o beyefendiye ve bütün depremzede kardeşlerime. Eşimin en azından görevimi yapaydım ya diyor. Mezarına koyaydım, yerini göreydim. Onun için bari bizler bunlardan ibret alalım. Bakın onlar yaşadı, bizler de ibret alalım. Ne eşimize, karı kocalar, ne bileyim ne çocuğumuza böyle kavgası, gürültü olmayın. Her an helalleşin, her an sarılın, öpüşün kız ne olacak? Canım benim, ciğerim benim deyin. En azından kırgın, üzüntülü gitmezsiniz.
Asıl var ya, bir şey var, o da bir gerçek. Gerçekten ibret alınacak bir şey var. O da hangisiydi biliyor musun?
Bilmiyorum.
O küçücük kızımızı çıkardı ya 5 yaşında. Kıza sordular ya çıkardığında, aç mısın, susuz musun diye. Ne dedi biliyor musun? 5 yaşında çocuk ne bilsin. Benim karnımı doyurdular. Bana su verdiler. Ben su içtim. O enkazdan çıkaran o afatlar, onlar bile şok oldular. Yani düşünebiliyor musunuz?
Melekler yeryüzüne inmiş.
Melekler gelip, evet, yani orada çocuğumuzun karnını doyurmuş, suyunu içirmiş. Korkma demiş, seni çıkaracaklar demiş. Yani gerçekten benim için en büyük ibret alınacak bir nokta buydu. Gerçek söylüyorum. Yani bu dünyanın o bir tarafı var. Bunu söylemek isterim canlar.
Evet dostlar, dostlar işte böyle kızlar. Bir de size güzel bir haber vereyim. Ercan'ın iş yerinde, hani ben bundan önceki bir videomda şunu demiştim.
Evet.
Biz birkaç yerlerle konuşmuştuk. Sonra işte bir de Ercan iş yeriyle konuşmuştu. Flensburg Aktif Bus olarak. Orada rica etmişti patrona. O da bir araştıralım demişti. Oradan da kızlar güzel bir haber geldi. Ben size bir türlü bunu imkan aklı dünkü geçenki videomda diyecektim de unuttum canlar. Kafam o kadar doluydu ki. Sonra Ercan'a haber geldi. Ercan dedi biz dedi güzel bir kampanya başlattık dedi.
Evet.
Hem Türkiye bunun yanında Suriye. Göstersene Ercan.
O
Hani Ercanların ne derler, tabletin içinde o kampanya gözüküyor. Ondan sonra büyük bir kampanya başlatıldı. Allah'ın izniyle inşallah çok iyi bir para birikir. Sizler de dua edin. Onlar olduğu gibi yarısını Suriye'ye, yarısını da Türkiye'ye bağışlayacaklar. Göster hayatım.
Ama bak görüyorsunuz hemen bir gün sonra gönül dostları hemen patronum hemen bir yayınlama düzenledi. Ondan sonra dedi bağış toplanıyor dedi. Paralarda IBAN neyleri hepsi var burada. O da bir alt kısmında. Ondan sonra hatta bu telefon numaraları da var. Buradan şuradan bir çıkayım. Burada da komple IBAN numaraları var gönül dostları. Değişik değişik yerlerde IBAN numaraları var.
Yani sağ olsun herkes hani gönlü nereye istiyorsa
Yani buraya biriken para bölünecek.
he, nereye birikirse biriktirsin de yani aynen öyle oraya gidecek.
Türkiye ve Suriye'ye. İnşallah şöyle çok büyük bir para birikir. Allah'ım diyorum. Kurban olduğum Allah'ım diyorum. Şöyle birazcık da olsa ay Allah'ıma şükürler olsun diyelim.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ne yapalım canlar? Hani birileri şimdi lafım uzadı videomda, birileri diyor ki ama biz yastayız ya. Susun, konuşmayın, videoda çekmeyin. Aman onu yapmazlar. Ne bileyim müzik atıp Instagram'larda bir şey yapmıyorum. Sizlerle muhabbet ediyorum. Şimdi yemek pişireceğim. Ondan sonra akşam yemeğimizi acıkan yerin ayrı, acıyan yerin ayrı. Sonuçta yaşıyor muyuz, yaşıyoruz. Ne bileyim fazla bir şey demeyeceğim. Benim ne demek istediğimi siz anlıyorsunuz. Ben buradan sosyal sorumluluk projesi adı altında bir şeyler yapıyorum. Yaptıklarımı da sizlerle paylaşıyorum. Belki size de bir fikir olur. Haşa size de akıl vermek gibi ne bileyim bir şeyler yaptığımı göstermek gibi asla değil. Benim hiç öyle primlere ihtiyacım yok. Ben yaptım. Bakın diyorum. Eğer istiyorsanız sizlere de bir fikir olabilir diyor diye düşünerek bunları anlatıyorum. Ondan sonra kızlar eğer biz gitmeseydik, hiç sesimizi çıkarmasaydık, biz yastayız deyip boynumuzu büküp otursaydık belki hiç o firmanın hiç oları bile olmayacaktı.
Tamam.
Bakın ne yaptık? Başımıza geldiyse yasımızı da yaşadık. İçimize yasımız içimizde kan ağlayarak onun da peşinde koşturduk. Bakın camilerde bizim kadınlarımız ne yaptılar? Kermesler düzenlediler. Yardımlar topladılar. Ne yapacak? O hepsi otursaydı biz yastayız. Aa, 3 kuruş verdik bitti. Bu mu? Hayır değil. Ben buna karşıyım. Savaşacaksınız değerli dostlar. Oturmakla yastayık demekle değil. Yasınızı da tutacaksınız.
İnşallah yapacaksınız.
Mücadelenizi de vereceksiniz. Bir şeyler yapacaksınız. Anlatabiliyor muyum? İşte böyle değerli dostlar. Bir şey daha diyecektim.
Evet.
Kız unuttum. Ne diyecektim? Unuttum ha. Of Ercan unutturdun bana.
Sen de beni görünce şaşırıyorsun. Sen ben de şaştım.
Ay ben bir şey daha anlatacaktım ya.
Sen şey, vlogun da çok uzun oldu.
Vlogum da uzadı. Gene çenem düştü.
Vallahi.
Kızlar ben bugün akşam ne pişireceğim biliyorsunuz mu? Kuru fasulye pişireceğim.
Milli yemeğimiz.
Milli yemeğimiz bakın burada. Kuru fasulyem hazır. Burada et çıkarttıydım. Şimdi onlarla burada da içine kuru soğan, yeşil biber, kapya biber çıkardım. Bunları şimdi güzelce parçalayacağım, doğrayacağım. Evet dostlar. Ben yemeğimin başı yemeğimi koydum, pişti. Allah'ın izniyle şimdi düdüklüden böyle havasını çıkarmaya çalışacağım. Hemen çıksın. Valla gözümüz kulağımız televizyonda biliyorsunuz. Ortak canlı yayınlar var. Bağış toplanacaktı ya bugün. Allah'ın izniyle şimdilik çok iyi gidiyor. Allah'ım bol bol bereket versin. Kurban olduğum Allah çok iyi paralar birikir İnşallah. Böyle hayırlı bir şekilde de Oradaki kardeşlerimizin yaraları bir nebze de olsa sarılsın. Ne yapabilirsiniz ki? Dua ediyoruz. Böyle her gelen yüksek bağışta mutlu oluyoruz. Biz de SMS'lerle elimizden geldikçe bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Allah'ım herkesin hayrını kabul eylesin. Rabbim hiç kimsenin ayağına taş, gözüne yaş değdirmesin. Ne evlat acısı, ne anne baba acısı. Hiçbir acıyı yaşatmasın. Bir daha da böyle acılar Rabbim kimseye nasip etmesin. Değerli dostlar, kızlar. Hani dedim ya göstereyim diye. Bakın şimdi. Düdüklünün bir özelliği de buymuş. Böyle havasını çıkarabiliyormuşsunuz. Ben şimdi bakayım sizinle. Gelin birlikte açalım. Ercan da daha bağışları izliyor kızlar. Açtım vallahi. Beceremem zannettim de. Durun şöyle göstereyim. Vallahi güzel pişmiş arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu arada bu vlogda kızlar hani fazla şey olsun istemedim. Hani kız aha alkışlıyor. Ne oldu Ercan?
20 milyar verdi Ziraat Bankası.
Ha, Ziraat Bankası 20 milyar para vermiş kızlar, bağış yapmış. Allah razı olsun. Rabbim fazlasıyla da onlara nasip etsin. Şöyle bir de salata yaptım. Bugün de böyle geçsin, ne yapalım. Değil mi gönül dostları? Ama şu bağışlar toplandıkça vallahi bir ayrı mutlu oluyoruz ya. Kurban olayım Rabbime. Bir nebze de olsa insanların içi böyle bir rahatlar arkadaşlar. Öyle değil mi? Canlar, ben sizden müsaade isteyeyim. Daha fazla moralinizi olur belki kızanlar olacak. Ya bu kadın ne yapıyor? Yemek yapıyor, keyfi yerinde diyenler olacak ama sakın kızmayın. Günlük vlog. Hem yemek hangimiz yapmıyoruz ki? Hangimizin evinde yok ki? Hayat devam ediyor. Dediğim gibi elden hiçbir şey gelmiyor. Gidenler gitti. Biz şimdi kalanlara sahip çıkalım. Tabii ki bunlar için de elimizden geldikçe desteklerimizi hiçbir zaman eksik etmeyeceğiz. Değil mi dostlar? Ama hayatta devam ediyor. Umutlarımızı hiçbir zaman söndürmeyelim değerli dostlar. Allah'ım büyüktür. Kurban olduğum Rabbim. Ben sizi en güzel Allah'ıma emanet ediyorum. Hayırlı, güzel gelecekleriniz olsun. Kurban olduğum Allah hiçbirinizi acı, keder, üzüntü vermesin. Kurban olduğum Allah her daim sizlerle olsun. Değerli bacılarım, içinde bizler. Emanetleriniz yüce Rabbime. Bir dahaki vlogda görüşelim mi? Değerli gönül dostları. Hadi kendinize çok iyi bakın.